Vakit geldi mi Tanju abi? Vakit geldi İlhan. Eski ile yeninin farkını bilir misin abi? Eski her zaman yeniye yenilir diye öğrenmiştim sana. Artık yaşlandın. Zayıfladın. Vakit geldi abi. Yenilerin eskilerin yerini alma vakti geldi artık. Senin beni durduracak gücün kalmadı. Sen de sadece bol laf. Eskimiş felsefe kaldı. Ben de güç.